İn. Geç. Otur. İçinde yemek yok ama dün geceden toksundur sen. Hani çok güzel geçen dün geceden. Ne yedin yemekte?
Uyandın mı yavrum? Dün geceki yemek çok güzeldi. Sabaha kadar seni düşündüm. Çok özledim. Seni görmeden duramıyorum ben. Şu karavandan bir çık da gitmeden gül yüzünü göreyim Gülayşem.
Konuşsana kızım. Ne yedin yemekte?
Dün gece yemek yemedim ki. Bir lokma bile yemedim.
Zümrüt zorla götürdü de Gülayşe. Tehdit etti, şantaj yaptı de ki çözebileyim şu mevzuyu.
Hadi zorla de. Ha Gülayşe zorladı de. Kurban olayım de.
Zorla değildi.
Zorlaydı. Çünkü korktuğum bir şey var, bana söylemiyorsun.
Yok. Zorla değildi.
Ha sen istedin yani. Nasıl oldu peki? Zümrüt sana yemeğe çıkalım dedi. Sen de Barbar gelmedi. Hayatımdaki ilk yemeğime Zümrüt'le mi çıkayım dedin? Böyle mi oldu Gülayşe? Barbar olmazsa Zümrüt olur dedin yani. Belki de bu telefonu yemek karşılığında almışsındır ha Zümrüt'ten. Ya kızım öfkelensene. Lan mal herif. İşin aslı öyle değil desene. Beni nasıl suçlarsın de. Sana bunları söylediğim için canımı okusana Gülayşe. Bir kere olsun dürüst ol bana. Bir kere olsun dürüst ol. Gözlerimin içine bak ve tek gerçek bir cümle kur bana. Gerçek olan tek bir cümle söyle bana bir kere. Hadi.
Tüm gece seni bekledim. Gelmedi.
Ben de Zümrüt'le çıktım yemeğe.
Bu mudur?
Budur.